Peygamberimiz insanlara İslam anlatırken üslubu nasıldı? Bugünkü televizyondaki hocalar gibi yumuşak mı anlatıyordu? Şimdi Peygamberimiz gerçekleri anlatıyordu. Yani yumuşak anlatırsan anlat ama gerçekleri anlat, saklama. Saklıyorlar ve bunun adını yumuşaklık koyuyorlar. Bir gün biri bana dedi ki, Allahu Teala dedi Musa Aleyhisselam'ı Firavun'a gönderirken demiş ki, İzhab ila Firavun, git Firavun'a, innehu taga, o azdı ve ona anlat, sen ve Harun fekula lehu kavlen leyyine, Firavun'a yumuşak söz söyleyin. Firavun'a yumuşak söz söyleyin dedi. Yani bana soruyor. Hocam dedi yani Firavun'a bile gönderirken böyle göndermiş. Yani biz de böyle alttan alsak, yumuşak söylesek hani olmaz mı? Dedim ki tamam bakalım. Musa Aleyhisselam gitmiş, ne demiş? Yumuşak söz neymiş? Hele bir bakalım. Sen anladığın gibi lafı kıvırmak mıymış? Alttan almak mıymış? Gerçekleri saklamak mıymış? Neymiş yumuşak söz? Öyle anlıyorlar bugünün insanları. Yani yumuşak sözü kıvırmak anlıyorlar. Lastik gibi sünmek anlıyorlar. Bu kalemun gibi her renge girmek anlıyorlar. Gerçekleri saklamak olarak anlıyorlar. Ve bu şekilde kendilerince bir yumuşaklık anlayışı. Musa Aleyhisselam gitti. Yumuşak söyledi. Ne söyledi? Ne söylediyse o yumuşaktır. Ne dedi? Dedi ki ey Firavun, ben Allah'ın Resulüyüm. Gel iman et. Alemler Rabbi olan Allah'a teslim ol. Ondan başka ilah yok. La ilahe illallah de. Demek yumuşak söz bu. La ilahe illallah. Bir de söylerken güzel söylemek. Kavga eder gibi değil. Yerine göre. Yani insan şimdi mesela kalabalıklara konuşurken konuşma üslubu başkadır. Mesela talebeye ders verirken başkadır. Konferans üslubu başkadır. Ders üslubu başkadır. Arkadaş üslubu başkadır. İnsan anasıyla başka türlü konuşur, babasıyla başka türlü konuşur, arkadaşıyla başka türlü konuşur, eşiyle başka türlü konuşur, çocuğuyla başka türlü konuşur. Küllü makamın makal. Her makama göre bir konuşma tarzı var. Her yerde aynı şekilde konuşulmaz.
Birine tebliğ yapıyorsan güzel güzel anlatmalısın tabii. Ama kalabalığa konuşuyorsan, bir dava anlatıyorsan, tabii yerine göre sesin yükselir, alçalır. Ama bir insanla konuşuyorsan daha, daha güzel, daha yumuşak bir üslupla konuşursun. Bu davet üslubudur. Öbürü kitlelere konuşma üslubudur. Yani üsluplar arasında fark olması da normaldir. Ama nasıl konuşursan konuş, hakikatleri konuşmak zorundasın. İster yerine göre biraz yumuşak, belki yerine göre biraz daha yüksek sesle, yerine göre biraz daha bağırarak ama hakikatleri konuşmak zorundasın. Ve ilk konuştuğun şey la ilahe illallah olmak zorunda. Tüm peygamberlerin ilk konuştuğu ve en son konuştuğu budur. Bunlar ne anlıyorlar yumuşak sözden? Yani la ilahe illallah anlatmayalım, davayı anlatmayalım. Ne anlatalım? Namaz, güzel ahlak gibi konulara temas edelim. Küfürden, şirkten bahsetmeyelim, onlara bir şey demeyelim, aramızı bozmayalım. Böyle anlıyorlar. Yumuşak söz o değil. Yumuşak söz hakikati güzel bir üslupla söylemektir. Yani her davetçi evvela tevhidi anlatmak zorundadır.